Başkanım.
Gel Zehra.
Başkanım sizinle paylaşmam gereken bir durum var.
Francis mi?
Evet. Otelde operasyonda bir anda karşıma çıkınca kendimi kaybettim. Daha sakin olmam gerekiyordu.
Bak Zehra, açık konuşacağım. Bu adam seni manipüle ediyor.
Nasıl yani başkanım?
Yani senin psikolojik durumunun farkında olduğu için geçmişte yaşanan olayları sürekli sana hatırlatıp kafanı karıştırmaya çalışıyor.
Ama adam beni öldürmeye kalktı. O operasyondan tek sağ çıkan benim başkanım. Ekibi kimin deşifre ettiğini biliyor. Francis bu işin içinde.
Zehra blöf yapıyor. Yani o kitabı almak için uyduruyor bunları. Dediğim gibi kafanı karıştırmaya çalışıyor.
Nasılsın Zehra?
Yüzünün aldığı şekli gördüğümden beri çok iyiyim.
Meseleyi bu kadar kişiselleştirdin demek ha? Görevin her şeyden önce geliyor sanıyordum. Sevdiğin adamdan bile.
Ne istiyorsun?
Biliyor musun? Seni tanıdıkça senden isteyeceğim şeylerin listesi artıyor.
Kendi sorduğum soruya ben cevap vereyim o zaman. Otelde olduğunuzu nasıl bildiğimi merak ediyorsun. Nasıl öğrendi, kim yaptı, İçimizde bir hain mi var diye düşünmekten geceleri gözüne uyku girmiyor, kafayı yemek üzeresin.
Güzel. Yine doğru bildim. Beni sandığımdan daha iyi tanıyorsun.
Ama sen beni tanımıyorsun. Neler yapabileceğim hakkında en ufak bir fikrin yok.
Sınırlarını ne kadar aşabileceğini merak ediyorum.
Hayal bile edemezsin. Başkanım görüyorsunuz bu sarı kafa sürekli sorun çıkarıyor.
Bak Zehra, onlar Ömer'i tespit edemedikleri her dakika planlarımızı nereden öğreniyorlar diye çıldıracaklar. Sen sakin kal, tamam? Zamanı gelince onların cezasını vereceğiz.
Emredersiniz başkanım.
Gel.
Başkanım, mühimmatlarla ilgili bir gelişme var.
Yaptığımız çapraz sorgulama neticesinde yakaladığımız bu iki kişi mühimmatlarla ilişkileri olduğunu itiraf ettiler.
Mühimmatlarının yerini bilmiyorlar mı?
Bilmiyorlar. Bildikleri tek şey olayı organize eden kişi.
Kimmiş peki?
Örgütün hücre sorumlularından biri olduğunu biliyoruz sadece.
Sorgudakiler de tanımıyor.
Yani mühimmatların yerini bilmiyoruz. Durum bu mu?
Dahası var. Operasyonla yakaladığımız bu iki kişi olayı organize edenle buluşacaklar.
Fakat iki taraf da birbirini tanımıyor.
Yani bu iki kişinin yerine geçip organizatörle buluşabiliriz.
Kesinlikle ve organizatör üzerinden de mühimmatların nerede olduğunu bulmamız mümkün görünüyor.
Nerede ve ne zaman buluşacaklar?
Buradan haberleşecekler. Mesaj olarak iletilecekmiş.
Güzel.
Son eylemden sonra kafamı çıkartamadım. Haftalardır saklanıyorum.
İlk defa saklanmıyorsun değil mi?
Adam S A T komandosu çıktı. Önceden haberim olsaydı ona göre önlem alırdım.
Ne yapardın mesela?
Öyle ulu orta sıkmazdık. Hem de nişan gününde. Emniyet, MİT hepsi benim peşimde.
Korkuyor musun?
Yani sıkan arkadaşlardan bazıları öldü. Yakında beni de paketlerler.
Öyle bir şey olmayacak. Merak etme. Sen mühimmatları sorunsuz bir şekilde götür. Sonra dünyanın neresini istiyorsan kaçırırım seni, tamam mı?